Güneş ne yapıyorsun?
Lahana almayacağız bugün yalnız.
Ne alacağız?
Bugün yeşil videosu.
O zaman her şey yeşil mi olacak Güneş?
Evet.
Ne alıyoruz?
Baba sepetimi getir ya. Ee, ne alıyoruz? Yeşil. Her şeyi yeşil alacağız.
Hadi bakalım. Önce benim yeşillerimi alalım ya. Ben önce benim yeşillerimi istiyorum.
Hayır. İstemiyorum.
Evet, ben elma istiyorum.
Ay ver sevde ya.
Lahana istiyorum. Ya senin yeşillerin ne?
Iy. Benim yeşillerim abur cubur.
Senin yeşillerin.
Baba sen hangisini tutuyorsun? Beni mi tutuyorsun anne beni?
Vay.
Seni tabii ki, ne alakası var?
Ya ben yine kaybettim. Siz yine birlikte oldunuz. Evet arkadaşlar, Güneş yeşil olan bütün her şeyi alacağını söyledi. Çizi. Oo, bu raf tamamen yeşil. Hayır, bu şanssızlık. Haksızlık.
At kızım.
Burada her şey yeşil arkadaşlar.
Hmm.
Ee, kızım yavaş.
Kızım o mavi yeşil değil ki babacığım.
Evet.
Yeşil.
Hayır, o da yeşil. O da yeşil.
Bir bak.
Çıtır aldın mı Güneş?
Ne?
Çıtır aldın mı?
Bilmiyorum.
Peki, bu da yeşil mi? Probis diyor. Alalım mı?
Yeşil yeşil.
Yeşil. Evet, çizi alıyoruz.
Aldık.
Tamam. Şimdi başka ne var? Evet, bakıyoruz. Canpare Güneş. En sevdiklerimizden.
Iı, ben sevmiyorum onu.
Onu ben, ben istiyorum.
Hayır atma.
O benim yeşilim olsun.
Atma.
Onu ben istiyorum.
Kızım bak yeşil bak bu ne?
Ya, yapma iğrenç.
Ah, hanım eller. Hanım eller.
Bu da yeşil ya.
Evet, bu da yeşil. Bunu da alıyoruz ve geldik en güzel yere, çikolatalara.
Gel başka iş.
Evet, Güneş. Dubai çikolatası mı onlar?
Hayır ben
Oo güneşin en
Yeşil.
çikolatayı sevmiyorum.
sevdiği.
Şimdi.
Güneşin en sevdiği. Evet, burada çikolatalarımız var.
Aa ben onu çok seviyorum.
Beyaz çikolata.
Hayır ben.
Olmayacak ya.
O benim en sevdiğim.
Yeşil bak.
Beyaz çikolata. Ben de bunu alıyorum. Başka?
Biraz daha.
Burada da var.
Bakıyoruz. Burada da var bir yeşil arkadaşlar. Hemen onu da aldık ve Güneş ne buldum?
Aa evet.
Bak ne buldum.
Yeşil, yeşil.
Sen çok seviyorsun. <laughs>
Video dışında pembe alabilir miyiz?
Hayır, bugün yeşil günü dedim. Yeşil
Video dışı.
Hayır.
seçtin Güneş.
Güneş yeşil seçtim.
Yeşil seçtin.
Yeşilden devam et.
Tamam, almıyorum o zaman o tarağı.
Bırak, bırak gel gel.
Tamam, almıyoruz.
Gel buraya gel.
Pembe gününde pembe tarağı alırız, olur mu?
Güneş buraya gel. Güneş buraya gel. Güneş buraya gel bak.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Biz yeşil kraksları buldu.
Yavaş.
Güneş en sevdikleri olunca çok heyecanlı.
Yavaş.
E kızım onları kırarsın.
Yavaş.
Güneş kırarsın. Bitti.
Güneş, güneş.
Ya Güneş, hayır o mavi.
Hayır bak yeşil,
Hayır, hayır,
Yeşil, yeşil.
yeşil, yeşil.
hayır. Yeşil, yeşil mi mavi mi?
Olur mu o en sevdiği? Hayır ya yeşil. Bak burada da var babacığım.
Tamam.
Ozmo. Oo, burada popkek var, muzlu. Bunu da ben alıyorum. Bu da benim olsun arkadaşlar. Bunu ben
Hadi nerede baba?
Bu kadar mı?
Kazım abinizle çayla içerim.
Evet. Severiz.
Gidiyoruz. Benim yeşiller orada.
Hayır sakın.
Deterjanlar, elmalar, çaylar.
Sakın.
Bunlar benim yeşillerim arkadaşlar. Evet Güneş, buraya geldik ya, biz geçiyoruz artık bu rafı.
Kardeşim için al.
Geçiyoruz.
Kardeşim. Benim tatlı kardeşime bunu alacağım.
Aa, Kuzey bebeği de unutmadı Güneş arkadaşlar. Kardeşine ne aldı? Bir bakalım ya, arkadaşlarına bir gösterelim.
Emzik takmaca.
Aa, bu çok güzelmiş gerçekten.
Anne.
Artık Kuzey su içmeye de başladı.
Hayır alamazsın.
Bunu kullanabilir.
Yeşili ver de.
Bu çok güzel. Bunu kullanabilir ve gerçekten bu da çok güzel Güneş.
Yeşil. Bunu çok istiyor.
Bu seninkine çok benziyor biliyor musun? Seninki de böyleydi küçükken.
Bunu çok istiyor.
Evet.
Ben, tamam Kuzey bebek.
Ve Kuzey'in rafı tamamen yeşil gibi.
Şunu da yeşil.
Aman Allah'ım.
Anne bu emzik takma şeyi.
Bu ne?
Emzik takma.
Evet, emzik kullanmıyor Kuzey. Alamayız bunu.
Oo, ama şişe.
Kuzey emziği bıraktı. Arkadaşlar emzik kullanmıyor. Aa, gelsene Güneş, bak burada neler buldum. Gel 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 gel.
O.
Oo arkadaşlar, burada neler var.
Bizim bir yok.
Buraya getirmem hiç iyi olmadı Güneş'i. Çünkü Güneş Mia'yı hatırlayacak.
Ama bizim bir yanımız yok ki. Ulaştık. Sonunda ulaştık.
Evet. Bak bana, bak bana bak.
Sonunda ulaştık.
Evet, bugün yeşil gün olduğu için Güneş yeşil tokasını da aldı. Ve evet, gidiyoruz artık. Bu ne ya? Bu ne böyle? Bütün yeşilleri aldın.
Abo.
Bütün yeşilleri aldın Güneş. Çok fenasın. Gelsene bak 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 bak. Ben ne buldum? Ne buldum? Biz sürpriz yumurta almadık. Hadi yeşil olandan bir tane de alalım.
Hayır.
Bundan da alalım. Evet, onu ben yiyeceğim ama, tamam mı?
O zaman ben de kendime alıyorum.
Tamam, sen de kendini al. Evet Güneş.
Anne rengarenk yeşil de vardı.
Farklı renkler olduğu için alamıyoruz onu. Sadece yeşil olsaydı alabilirdim. Güneş, buradaki sürpriz yumurtalar daha farklı. Bakmak ister misin? Evet, bakalım mı buraya? Güneş. Burada bak göz var.
Aa, göz mü? Gözü bırak artık.
Evet. Baksana, takalım mı gözüne? Gözüne takalım. Nasıl olacaksın yeşil gözlü, bir bakayım.
Anne.
Diğerini de sen tutsana. Diğerini de sen tutsana. Arkadaşlarım bir görsün. Güneş yeşil gözlü olsaydı nasıl olacak <laughs> arkadaşlar? Çok komik oldun Güneş. Tamam, çıkartabilirsin. Kazım gitti arkadaşlar. Nereye gitti?
Ya, ama cips almadık. Cips almadık ama cips almadık.
Nereye gitti ya? Hayır. Cips. Hoşbeş gözünden mi kaçtı, alamadın? Hadi bakalım, kasaya doğru gidiyoruz.
Anne Dubai çikolatası ve cips almadık.
Kasaya doğru gidiyoruz. Bu kadar yeter. Bu sepet sana özel Güneş. Bununla kasaya doğru gidebilirsin. Ben kendime farklı bir sepet yapacağım.
Ben çikolatasını bulamadım.
Dubai çikolatası vardı sanki, aldın.
Yok.
Bu arka rafa bir gidelim mi?
Bulamadın mı?
Bir arka rafa gidelim mi?
O zaman bir arka tarafa bakalım. Hadi arkadaşlar, Haribo köşemize geldik ve ne gördük burada, bakar mısınız?
Ya anne.
Üzerine yazmışlar dokunursan canlanıyor diye.
Yok yazmıyorlar.
Dokunma.
Aa, bu yeşil.
Barbie şekerlerde yok. Haribo da var. Haribo'nun da yeşilini aldık. Çok güzel o Güneş. Evet. Burada mı? Güneş'in istediği Dubai çikolatası vardı. O nerede? Evet arkadaşlar, Güneş'in istediği Dubai çikolatasına bakıyoruz derken fındık kremalı bisküvi gördüm. Ben onu istiyorum hayatım. Bana alır mısın onu?
Tabii ki.
Evet. Arkadaşlar Güneş yeşil challenge yapsın. Ben ne challenge'ı yapıyorum bakar mısınız? Hello Kitty challenge'ı yapıyorum. Bu sepeti alıp kaçıyorum arkadaşlar. Bana özel birisi yapmış.
Sakın sakın sakın. Anne anne video dışı, anne video dışı alalım.
Bana özel birisi yapmış. Ben vazgeçtim arkadaşlar. Hello Kitty ve LOL challenge yapıyorum ve bu bütün oyuncakları alıyorum. Güneş, bunları alalım mı? Alalım mı? He?
Anne şunu şu video video dışı.
Abonelerini alalım mı bunları? Hepsini alalım mı Güneş? Bu sepeti alalım mı?
Tamam oğlum da. Şu
Ve ne alalım? Ozmoları da alalım.
tamam da
LOL'leri de alalım. Hayatım burada üç tane sepet
Abone
bir video dışı.
var. Lütfen.
abone abone şimdilik şimdilik.
Alıyorum. Hayır. Sen Ozmo sepetini al. Sen de Ozmo sepetini al. Evet, sen de LOL sepetini al Güneş. Sen de LOL sepetini al. LOL sepetini al ya. Sen de LOL sepetini al.
Ben bu sepeti alacağım.
Bence böyle çıkalım.
Sepetini al, annen alır onu.
Hadi. Sen de onu al. Evet hayatım, sen de onu al. Hadi gidelim ya.
Mavi mi kaldı bana?
Evet, sana mavi kaldı. Yeşil challenge'ımız nerede? Orada kaldı. Orada kaldı. Onu nasıl yapalım?
Anne şunu video dışı alabilir miyim?
Tamam. Bir hak tanıyorum sana o zaman. Bir tane alabilirsin. Ondan bir tane atabilirsin yeşil sepetine. Neyse, bunu ben almıyorum arkadaşlar. Bunların hepsini ben alırsam size kalmaz. Buradaki sepetteki ürünleri buraya bırakıyorum. Tamam mı?
Bu da bana abone olana şunu kutu kutu alayım.
Evet, hayır. Sen sen yeşil sepetini alıyorsun. Bunları almaktan vazgeçtik arkadaşlar ve gidiyoruz. Hadi artık kasaya.
Şunu kutu kutu alayım ben.
Onu kutu kutu alamazsın. Güneş. Güneş alamazsın. Onu kutu kutu alamazsın.
Hadi kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Güneş ya.
Aldı bile.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Burada yeşillik, yeşil, yeşil çitin, yeşil beğeniyle basmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.